Heybeller bellerde, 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 kengere gidende, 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 çatlanguş evelik, biçende, biçende. Heybeller bellerde, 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 kengere gidende, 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 gidende.
Evet, 1984 yılında çekildi ilk olarak. Kültür Müdürlüğü bünyesinde yapılan bir koro etkinliği. Türkünün bestecisi Mehmet Kürşat. Mehmet hocamızın bir koro etkinliği aynı zamanda. Yıllar sonra evet, yani sosyal medyaya düşmesi ve bu kadar ilgi görmesi açıkçası onur verici bir şey. Söylediğim türkü tamamen bir Van türküsü. Van ağzıyla söylenmiş bir türküdür. Van'ın kültürünü, yemeklerini, hatta dikkat ederseniz kabını kacağını bile anlatan bir türküdür. Tamamen Van kültürünü insanlara yansıtan ve insanların da bu durumdan hoşnut olduğu bir türkü ya da video diyebilirim. Çok sempatik videolar gelmeye başladı. Bir akım haline dönüştü bu Türkiye'de, hatta yurt dışında bile. Sonra bir mahsuru olmadığını düşündüm. Çünkü türkünün tanınması demek Van kültürünün tanınması demek. Ve video gerçekten çok beğenildi. Beğenilmesindeki sebebi şöyle düşünüyorum. İnsanların öz müziği özlemeleri, türkülerimizi özlemeleri, eskiyi özlemeleri, nostaljiyi özlemeleri ve o videodaki çocukların neşesi, özgüveni, mutluluğu insanları çok derinden etkiledi bence. Bu yüzden bu kadar rağbet gördü diye düşünüyorum. Bu videoyu beğenen insanlardan çok fazla mesajlar alıyorum ben. İşte hocam videonun yeni versiyonunu yapın diye. Bizim de Van Valiliği, işte Kültür Turizm Müdürlüğü ile ilgili başlattığımız bir proje olacak inşallah. Bakalım bir şeyler yapacağız. Sürpriz olsun o da.
Hocam o dönem müzik öğretmeni olmayı istiyor muydunuz?
Ben müzikle iç içe büyüdüm zaten. Şöyle ki benim babam keman çalardı, öğretmendi kendisi. Müzikle haşır neşir olarak büyüdüm. Tabii ki hep müzik öğretmeni olmak istiyordum ve nasip oldu. Müzik öğretmeni oldum. Branşımı ve mesleğimi gerçekten çok seviyorum. Öğrencilerimi çok seviyorum. Buradan hepsine kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum. Öğrencilerime, velilerime, bütün dostlarıma.
Bulgur pilav lengerde, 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 ne hoş olur yiyende, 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 ne hoş olur Yiyen de, yiyen de, yiyen de. Eşkili pişmiş çömlekte, çömlekte, çömlekte. Yapılmış uşkun ile, uşkun, uşkun ile. Lavaş ekmek ile, lavaş, lavaş ile. Ne hoş olur yiyen de, yiyen de, yiyen de. Ne hoş olur yiyen de, yiyen de, yiyen de. Balık tendirde, tendirde, tendirde. Lale gibi.
Heybeller bellerde, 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 kengere giden de, giden de, giden de, çatlak kuş evelik, biçen de, biçen de, yemilik toplamış, kepkirde, kepkirde, ne hoş olur yiyen de, yiyen de, yiyen de, ne hoş olur yiyen de, yiyen de, yiyen de.